Evet.
Şimdi burada nasıl yapmak lazım? Yani pratiğe dönüştürdük. Yani siz de yıllarca bu anlattığınız şeylerle alakalı kendiniz de pratikte örnekleriniz var. Bunlarla alakalı bizlere bir örnekler verebilir misiniz? Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl yaptınız? Hani dostlukları nasıl devam ettirdiniz? Hani ara sıra buraya ziyarete geldiğinizde bildiğim için, yani yakından tanıdığım için İsviçre'de bir profesör tanıdığınız, sizin de hocanız olan insanı her seferinde aramanız ve oradaki doğum gününü kutlamanız. Yani bunlar nasıl pratik hale dönüştü? Çünkü şu ana kadar biraz daha teorinin kendimizi tanımamızı, içimizi tanımamızı, geniş daire gitmemiz ama buradan sonra da pratiğe dönüşü nasıl oldu ve sizler nasıl yaptınız yani?
Estağfurullah. Tabii bu şu anlamda değil. Yani ben yaptım da veya işte birkaç arkadaş veya şu insanlar yaptı da başkaları yapmıyor anlamında değil hiçbir zaman. Adı belki öyle konulmaz. Onun adına diyalog denmez de. Başka şeyler derler. İnsani münasebetler deyin siz ona, insanlık deyin. İnsanların çoğu bunları zaten yaparlar. Yani tabii şartlar içinde yaparlar. Birisinin bir şeye ihtiyacı vardır, efendim daha başka bir şekilde yardım ister filan. Yani bunları bu çerçeveler içinde ele almak gerekiyor. Yani diyalog bir bakıma insani yönden insanlarla insanlık çizgisi içindeki irtibatlardır diye de tarif edilebilir. Kayseri'de haftada 3 gün yürüyüş yapardık. Kızıltepe diye bir tepe vardı. Sabah namazını Hacı Kılıç Camii'nde kılardık. Bir ekip iş adamlarından, akademisyenlerden, bazen öğrencilerden de gelen olurdu. Yani böyle 50-60 kişi değil. Bilemediniz 7-8 kişi falan olurdu. Neyse Kızıltepe'ye doğru çıkıyoruz. Güneş de doğmaya başlıyor. Sabah namazını bir camide kılardık. Hacı Kılıç'ta oradan çıkardık. Neyse biz ne kadar erken gidersek gidelim her tarafı yüzü sarılı bir insan tepeden yürüyerek iniyor. Benim yanımdaki doktor arkadaş da hocam bu adam in midir cin midir bizden erken geliyor yine gelmiş bak iniyor. Bir gün öyle söyledi bana. Ertesi gün ben hemen karşısına geçtim. Nasılsınız? Hayırlı sabahlar. Ben filanca. Yüzündekileri kaldırdı. Ben de filanca dedi. Filan yerde çalışıyorum efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok teşekkür ederim. Ben de geliyorum. İyi oluyor sıhhatim için filan. Neyse. Ayrıldık. Ben yanımdaki arkadaşa dedim ki bak biz bu insana selam vermeseydik ve buraya da aylar değil yıllarca gelseydik hep şunu diyecektik. Bu in mi cin mi peri mi nedir? Yine gelmiş erkenden. Aslında insanlar arasındaki diyaloglar, insanlar arasındaki münasebetler de aynen böyledir dedi. Bu senin kapı komşun olabilir, aynı apartmanda, aynı mahalledeki insan olabilir.
Sen onunla bu şekilde yüz yüze tanışmadığın süre içinde benim adım bu, ben şurada çalışıyorum, nasılsınız? O da diyecek ki benim adım şu, ben de şurada şu iş yapıyorum. O zaman her gördüğümüz insana biz in midir, cin midir diye bakarız. Ve bu fasit daire şeklinde asla bitmez. Bunun için insanlarla tanışmak, selamlaşmak, kendisini tanıtmak, sonra onu tanıtmak. Neyse biz ertesi gün geldik. Yukarıdan inerken hemen örtülerini attı. Nasılsınız hocam? Hayırlı sabahlar, iyi misiniz? Yanımdaki arkadaşa dedim ki eğer biz dönseydik belki de 20 yıl daha gelsek yine in mi cin mi geldi. Şimdi aynen bunun gibi aslında hadiseleri bu şekilde değerlendirme. Hemen her vesileyle ille bunu yapacağım değil, tabii ortamlar içinde insanlara selam verebilme, nasılsınız diyebilme. Eskiden tabii otobüslerle saatlerce giderdik. 13-14 saat. Eğer yanındaki insana sen selam vermezsen, o da sana vermediyse 14 saat hiç konuşmadan gidersiniz. Ama nasılsınız, iyi misiniz dedikten sonra eğer o yorgun uyuma moduna falan geçmiyorsa o da size cevap verir. Sizler nasılsınız der. Daha sonra tanışıklık başlar ve bu tanışıklık arkadaşlıkla devam eder. Sonra da devam eder gidersiniz siz bunlarla. Bu iş yolda da böyle, işte de böyle, başka yerlerde de böyle. Şimdi Ankara'da bir abimiz vardı. Sağ olsun, Allah selamet versin, uzun versin hala ona. Belli bir yaşa geldi. Özelliklerini devam ettiriyor. Ondan öğrendiğim bir şey var. Hala da yapmaya çalışıyorum bunu. Dünyanın neresinde, hangi kültürde olursa olsun. Herhangi bir yerden bir şey mi alacak? Bir bakkala girdi. Normalde ne yapılır? Efendim bana şunu verir misiniz? O da verir. Siz de parayı verirsiniz. Üstüne alır çıkarsınız. O öyle yapmazdı. Önce elini uzatırdı. Nasılsınız? Benim adım filanca. O da karşıdaki de söylerdi. O da şaşırır tabii. Hep böyle mekanik onu al, onu al, onu al. Da ilk defa birisi böyle bir şey yapıyor. Sonra o da kendi adını söyler. Sizler nasılsınız efendim? İkinci, üçüncü, dördüncü gün o bu sefer onun adıyla söylüyor. O abi hoş geldiniz, nasılsınız? Yani bu sizin oradaki işinizi yapmaya engel değil. O işinizi bırakıp da bunu da yapmıyorsunuz. Ve böylece siz insani davranışlar içinde bulunuyorsunuz. İşte bunun adı diyalog. Böyle başlıyor. Daha sonra belki uygun zaman dilimlerinde herhangi bir programda o insan sizi çağırabilir, siz onu çağırabilirsiniz. Ailecek tanışırsınız, sülalesini tanıtırsınız, kendisini. Ondan öğrenilecek çok şeyler vardır. O öğrenebilecekse karşıdaki tanıştığı insanda ondan şeyler vardır. Bu alışverişten tutun, yürüyüşten tutun, spordan tutun, yolculuktan tutun. Hemen her yerde yapılabilecek olan bir hadise ve insan olarak da yapmamız gerekiyor bunları. Yapılmadığı süre içinde de bunlar böyle devam edip gidiyor. İstanbul'daki üniversitede bir kongre tertip etmiştik. Uluslararası bir kongre.
Çok önemli ülkelerden birisinden bir profesör geldi. Neyse onunla tanıştık. O tebliğini sundu, etti filan. Daha sonra düzenli yazıştık. Şu anda mail diye bir şey var. Şimdi mesajlar çıktı, daha pratik şeyler var, WhatsApp var, neyse FaceTime var filan. Düzenli yazdım ben, nasılsınız? Fazla zamanımı da alan bir hadise değil. Daha sonra bana yazdı. Ya dedi ben sizleri çok sevdim. Üniversitenizi. Kaldı ki bize göre çok gelişmiş bir ülke. Ben dedi kızım liseyi bitirdi, sizin üniversitenize göndermek istiyorum. Olur dedik. Geldi bizim üniversiteyi bitirdi kız. Bitirdiği gün bana geldi. Efendim dedi çok teşekkür ediyorum. Vesile oldunuz. Ben hem Türk kültürünü öğrendim hem arkadaşlara öğrendim. Bitirdim. Dedim çok selam söyle babana. Olur söylerim dedi. Zaten dedim yazışıyoruz. Sonra bizim oradan bir arkadaşlardan birinin oğluyla tanışmış. Sonra bunun düğününü yaptık. Babası da geldi. Ve şu anda babasıyla biz bir bakıma aynen kardeş gibiyiz. Birbirimizin durumunu biliyoruz. O bana yazıyor, ben ona yazıyorum. Telefonlarda kolay, daha başka şeylerde. Şimdi bu gerek kendi kültürümüz, gerek farklı kültürler yönüyle. İsviçre'deki birlikte çalıştığımız insanlar. Ben 10 yıl falan kalmadım İsviçre'de. 2 yıla yakın kaldım. Ama orada kiminle çalıştımsa bunu ben yaptım, başkaları yapmıyor anlamında Allah şahit. Öyle bir düşünce içinde anlatmıyorum. Çok daha güzel yapan arkadaşlarımızı da görüyorum. Çok daha mutlu oluyorum. Onlardan da çok şey öğreniyorum. Ha, bu insanlarla irtibatımı devam ettirdim ben. Kayseri'ye çağırdım konferanslara. Ameliyat yaptık birlikte. Bunların konferanslarına gittim. Başka yerlere çağırdım. Orta Asya'ya çağırdım. Hatta bir tanesi de tam Moğolistan'a kadar gittik. İsviçre'den Moğolistan'a diye bir kitap yazmıştım. O kitapta hocanın çok değişik fikirleri, düşünceleri var. Yani farklı bir kültüre geldim. Bu kültürde değişik şeyler gördüm, öğrendim diye yazdığı şeyler ve daha sonra o insanlar da onun yanına gittiler, kaldılar, çalıştılar, ettiler filan. Hala devam ediyor bu insanla bizim görüşmemiz. Yani çoluk çocuğu beni tanıyor. Benim çocuklarım onları tanıyorlar. Şimdi insani ilişki ise bu, evet insani ilişki. Farklı kültürse farklı kültür, farklı dinse farklı din ama insan olma ortak paydasından bu insanlarla görüşüyoruz şu anda. Ben çok şey öğrendim. O da benden çok şey öğrendi demiyorum. O öğrendi, öğrenmedi bilmiyorum ben. Ama ben öğrenmeye devam ediyorum hala. Geçen gün yine aradı bir hafta önce. Nasılsınız, iyi misiniz? Son ülkesindeki durumları anlattı. Bana sordu son durumlar falan. Ben de onları anlattım. Şimdi o kadar farklı bu şey kültürlere sahip insanlarla dostluklarımız oldu. Türkiye'deyken de o kadar farklı düşünen insanlarla dostluklarımız oldu ki. Yani bunu siz bana o ilk başta sorduğunuz gibi sorsanız, Yani siz böyle başka insanlarla görüşme, konuşmayı nasıl öğrendiniz? Hakikaten ben kendi içime kapalı, çekingen birisiydim. Zaman içinde kendimi zorlayarak, başka insanlardan güzel örnekleri alarak mümkün mertebe öğrenmeye çalıştım. Hala da çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Bu nasıl bir diyalog kitabını da yazarken en azından bunlar başka arkadaşlarımıza da örnek olsun, bunlar onlarla paylaşayım diye yazmaya çalıştım. Dolayısıyla diyalog denilen hadisede insanın komşusuyla birlikte çalıştığı, arkadaşlarla efendim beraber yolculuk yaptığı insanlarla insan olan verebilme, daha sonra bunları geliştirebilme, farklı vesilelerle bayram tebriğidir, yılbaşıdır, daha başka veya mesaj diye bir şey var, atabilme. Ha, bazı insanlar devam eder, bazıları etmez. Yani bu işi gücü bırakıp bunu yapma değil. Ben bir yere gideceksem uçakla, yanıma da birisi oturuyorsa zaten oturuyor. Havaalanında birisiyle zaten bekleyeceksem o kadar zaman dilimimi, kendi kendime oturma yerine o insan da eğer yani meşgul değilse, onun zamanını almıyorsam o insan anlıyor zaten onu. O zaman çok rahat bir şekilde bunu anlıyor. Mesela bunlardan birisi Afrika'da bir yere gitmiştik. Uçakla havaalanında bekliyoruz. Arkadaşlarımız ikisi bir taraf oturdu. Yanları da dolu olunca ben de ayrı bir yere oturdum. Baktım genç birisi. Bana göre biraz daha genç. Neyse benim dedim adım sanım bu. Ben filan yerdeyim. O da dedi ben şuradayım. Şu ülkeye şunun için gidiyorum. İşte büyük bir şirketin CEO'suyum. Neyse uçakta da tabii erken olduğu için biraz gözümü kapatayım dedim. Sonra baktım onun yanı boş. Ya ben bu uykuyu dedim ne zaman olsa yaparım. Uyuruz. Kaldı ki öbür alemde eğer uyuyabileceksek, uyunabilecekse uzun bir süre değil sonsuz. Bütün bunlar süratle aklımdan geçti. Neyse yanına gittim arkadaşın. Nasılsınız? İyi misiniz? Tanıştık. Ben kendimi tanıştırdım. Sonra dedim ki biz uçaktan inince bir arkadaşın evine kahvaltıya gideceğiz. Sen de gelir misin vaktin varsa? Dedi bizim toplantımız var ama o zamana kadar vaktim var, gelirim. Geldi. Evet dedim, bu tipik bir Türk kahvaltısı. Bizi bunlar misafir ediyor. Burada yaşıyorlar bunlar. Farklı bir ülkede. Afrika'da. Neyse tanıdığı girerken başörtülü bir hanımefendi hoş geldiniz dedi. Ayakkabılar çıkarıldı. Farklı bir kültürü görmüş o. Biz ayakkabılarını çıkarın filan demedik yani. Biz çıkarınca o da çıkardı. Neyse masanın başına oturttuk. Dedim bu tipik Türk kahvaltısı. Her gün böyle yapmayız ama misafirler geliyor diye bunları böyle. Kahvaltıyı yaptık. Bitirdik. Hiçbir şey anlatmadım ben. Yani şunu yaparız ederiz filan demedim. Döndü dedi ki ya bu ne güzel bir iş dedi. Yani arkadaşınız siz farklı bir ülkeden geliyorsunuz. Buradaki bir insan sizi evine davet ediyor. İnsanlık. Yani ne olursunuz şu işinizi bana bir anlatın dedi. Ne yaparsınız, ne edersiniz? Zaten zaman da yoktu. Onun da işleri var. Bizim de işlerimiz var. Konuşuruz bunlar zamanla dedi.
Ben dedim ki biz şimdi bir yeri ziyaret edeceğiz, bir okulu. Vaktiniz müsaitse gelin. Şu anda da bizim toplantı başlayacak, ona. Peki akşam gelin, bir arkadaşımızla akşam yemek yiyeceğiz. Olur dedi, akşam zamanı müsait. Adresi verdik. Türkiye'den oraya iş adamı olarak bu süreçten dolayı gitmiş bir arkadaşımız. Sağ olsun başka arkadaşları da çağırmış oradaki iş adamı arkadaşları. Biz de gittik, misafirimiz de geldi biraz sonra. Sonra baktı insanların güzelliği, özelliği. İşte dedim bu yemekler tipik Türk yemekleri. Ama her an böyle yenmez, misafir gelecek diye biraz özel hazırlanmışlar. Çok hoşuna gitti misafirin yemekler tabii. Daha sonra ev sahibiyle samimi oldu, etti. Hiçbir şey anlatmadık. Normal zaman. Siz dedik oturun, biz bir akşam namazımızı kılacağız. Kıldık. Daha sonra bizim dedik bir programımız var bir yerde hep birlikte. Senin de ciddi bir işin yoksa sen de gel. Yok yok dedi, benim bir işim yok akşam. Oradaki işte değişik iş adamlarıyla beraber, öğretmenlerle beraber farklı meseleler konuştuk. Sonra misafirimizi çağırdık. Evet, sen de bir şeyler demek ister misin? Çok güzel şeyler söyledi o da. Sonra dedik biz yarından sonra döneceğiz geldiğimiz ülkeye. Yani esas onun kaldığı ülke. Orada o da iş yapıyormuş şey olarak. Şu akşam da yemeğimiz var. Gelebilir misin? Gelirim dedi. Hakikaten ona da geldi. Sonra orada neler yapılmaya çalışıldığı, okul ne demek, yurt dışındaki okullar ne anlama geliyor? Bunlar dini okul değil. Farklı dinlerden insanlar, farklı kültürlerden siyah var, beyaz var, grisi var. Bunları filan görmüş oldu tabii öbür tarafta. Burada da bunları görünce sonra dedik ya bu ne güzel bir kültür. Ne olur bunları düzen. Şu anda düzenli bu insanla görüşüyoruz. Bana düzenli ben şu anda şunu yaptım, şuradayım. Geçenlerde işte bu virüsten dolayı kendisine özel bir görev verilmiş, ona düzenli bana yaz. Ben de ona yazıyor. Yani ben işimi gücümü bırakıp buna değil, benim 3 veya 4 dakikamı bazen alıyor, almıyor. İşte bunu ve bu diyalogları ve bu tip insani ilişkileri, beşeri münasebetleri her türlü vesileyle komşumuzdur, yolda giderkendir, birlikte çalıştığımız insanlardır. Konuşalım, dertlerimizi paylaşalım, evimize çağıralım, iş yerimize çağıralım. Yani bu nasıl bir diyalogdan belki anlaşılması gereken hadise bu. Farklı kültür, farklı din, farklı ülkelerden insanlardan benim alacağım şeyler var. Onların belki bizlerden alacağı şeyler var. Böylece barış adacıklarına dönecek olan bu tip güzel faaliyetlerden insanlık istifade edecek ve geleceğin dünyasında nesiller bu güzel davranışları görünce onlar da birbirleriyle böyle diyalog içinde olacaklar ve savaşsız barış içinde herkesin kendi konumunda kabul edildiği bir dünya olacak diye düşünüyorum bu örneklerden aklıma gelenler bunlar.
İnşallah.